Arkadaşlar merhaba. Kripto Teknik kanalına, Kripto Teknik gündem değerlendirmesine hoş geldiniz. Bitcoin tarafında bir tık hareketli görünüm var. Ethereum tarafı hareketli, altcoin'lerde nispeten bir tık durgunluk var. Peki bundan sonra ne olacak? Piyasada hangi önemli gelişmeler var? Kısacası yine dolu dolu bir gündem değerlendirmesi sizleri bekliyor. Altuğ nasılsın, iyi misin?
İyiyim Oytun. Evet, piyasa ateş atıyor. Yani ateş atıyordan kastım ne dersek büyük kriptolar yürüyor. B N B all time high üzerine all time high yapmaya başladı. Şu an mesela onun dönemi başladı. Ethereum bir dört bini zorlamaya gidiyor, geliyor vesaire. Hani büyükler bir takım kalkışma çabaları içerisinde, küçükler de fırsat bulan aradan çıkıp gitmeye çalışıyor. Giden var, gidemeyen var. Çoğu aslında yeni normali, yeni kademelerini oluşturup Ethereum'un bir sonraki hareketini bekler gibi bir durum var. Bununla ilgili de bazı haberlerimiz var. Niye böyle oluyor, neden böyle oluyor diye. İstiyorsan ben bir haber vereyim Oytun onunla ilgili. Oradan başlamış olalım Ethereum'dan.
Tamam. Sen ver, oradan başlayalım, ondan sonra devam edelim.
Evet, Ethereum'da bu Bitwise var. Bu Bitwise şirketinin yöneticileri bir hesap yapmışlar.
Hı hı.
Diyorlar ki on beş Mayıs'tan beri sadece E T F'ler ve şirketler iki nokta seksen üç milyon Ethereum, yani on buçuk milyar dolarlık Ethereum satın almış.
Çok yüksek oran.
Aynı dönemde piyasaya sürülen, yani işte Proof of Stake ödülleriyle yeni piyasaya giren Ethereum arzının tam on iki katı kadar. Hani Ethereum'da bir hep enflasyon vardır, token basılıyor bilmem ne carçurt muhabbeti vardı ya. Adamlar biz bunun hesabını yaptık. Şu anda ortaya piyasaya sürülenin on iki katı sadece E T F'ler ve kurumlar aldı. Bunun tabii bir de bireyseller kısmı var.
Evet, alımları var.
Bunun takibini yapamıyor. Yani Ethereum'a talep öyle ya da böyle aslında başladı. Şu anda hissetmeye de küçük yatırımcı olarak biz de başladık diyebiliriz.
Altuğ, zaten söylediğin rakam Ethereum'un toplam arzının yüzde ikisinden daha fazlası yapılıyor. Yani şu anda Ethereum'un toplam arzı yaklaşık yüz yirmi milyon falan.
Hı hı.
Yani Londra hard fork'undan sonra o böyle yüz yirmilere sabitlendi gibi oldu. Bazen geri gidiyor. Deflasyonist bir yapıya şey oluyor. İleri gitse bile çok ileri gitmiyor. yüz yirmi milyon civarında gidiyor, geliyor. Ben de aynı fikirdeyim. Yani bu tabii sadece kurumsal taraf, bireysel tarafı, yani borsalardaki verileri çok sağlıklı takip edemiyoruz. O yüzden onları çok net bilemiyoruz. Ama adım gibi eminim orada da artı bir veri vardır. Yani eksi bir veri olması çok mantıklı bir durum değil. Yani artık yavaş yavaş Ethereum'un zamanı geliyor gibi gözüküyor. Yani birazdan detaylı konuşacağız tabii analiz kısmına geçtiğimiz zaman. Ama Ethereum Bitcoin paritesi de hani patlamaya hazır bomba diyeceğim ama tabii pariteyi bilenler ulan daha ne kadar patlayacak, son dönemde iyice patladı diyorlar ama Ethereum o kadar kan kaybetti ki son zamanda Ethereum'un bana göre daha gidecek çok potansiyeli var Bitcoin paritesinde.
Kesinlikle katılıyorum. Hatta bununla ilgili bu analizin devamı var. Onu da söyleyeyim istiyorsan. Bir, yani bu geçmiş olanı söyledi. Bir de olmasını bekledikleri kısmı var.
Hı hı.
Olmasını bekledikleri kısmında önümüzdeki yıl E T F'lerin ve şirketlerin elindeki sayının toplam beş nokta üç milyon Ethereum'a ulaşmasını bekliyor. Yani yirmi milyar dolarlık kabaca bir Ethereum'a ulaşması bekleniyor. Ve diyor ki o dönemde de diyor sekiz yüz bin kadar işte neyse sıfır nokta sekiz milyon civarı bir Ethereum üretilir kabaca diyor. Yani üretilecek Ethereum'un sadece yedi sekiz katını bu E T F'ler önümüzdeki yıl alacak diyor.
Burada da altı çok büyük ihtimalle kırılma noktası E T F'lere staking onayının gelmesi olacak. Öyle düşünüyorum. Çünkü az buz değil.
Muhtemelen.
Belki kripto para yatırımcısı için yüzde beş falan düşük bir rakam gibi geliyor olabilir ama ya yüzde beş düşük diyoruz ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim Ethereum'ları falan bir kenara koy. Diğer altcoin'lerin çoğunda yüzde beş staking oranı ben alamıyorum. Özellikle borsalarda öyle bir earn sistemi yok.
Hı hı.
yüzde beş falan vermiyorlar. Yani, e, kripto para ekosistemi içerisinde bile yüzde beş ciddi bir oran, oranken, e, staking için. E bir de şimdi dışarıdan kurumsalları düşün. Yani reel dünyada iş yapanlar için yüzde beş gerçekten ciddi bir oran. Ve, e, onları çok cezbedecektir E T F'lere staking gelmesi, Ethereum E T F'lerine.
Ben de ona katılıyorum açıkçası. Ethereum için güzel günler geliyor. Ethereum'da güzel günler geldikçe tabii ki gözümüz kulağımız Ethereum yükseldikçe ondan kazanılacak parayla altcoin'leri ne kadar kaldıracaklar, kim alacak, ne zaman alacak, bu sorular çok önemli. Onda Bitcoin analizi sonrası vereceğiz zaten. Bir de ufak bir şeye de değineyim Oytun istersen.
Evet.
B N B'de all time high üzerine all time high yapıyor. C Z'nin mal varlığı inanılmaz bir yere ulaştı. A B D'de kurumsal yatırım da B N B'ye gelmeye başladı. Yeni hikaye artık hep bu diyorduk. Kurumsal yatırım. Bundan B N B'de başladı ki AVAX'ta benzer şekilde hafiften başladı tabii, all time high'a çok uzak ama büyükler gidiyor Oytun. Nereye gidiyor bu büyükler?
Büyükler yavaş yavaş yırmağa gidiyor derler ya, yırmağa doğru gidiyorlar bakalım. Tabii şunu da söylemek lazım. Ee, ben her hafta burada veriyorum MicroStrategy'nin alım haberlerini. Gönül isterdi ki bugün de bir MicroStrategy alım haberi patlatayım. Ben seviyorum o haberi vermeyi. Ama bugün patlatamıyorum çünkü MicroStrategy o açıklamayı yapmadı. Olur.
Aa.
Yani burada bir sıkıntılı bir durum yok. Bunu geçtiğimiz haftalarda da bir iki kere yaptı. Ama zaten şeyin, e, Michael Saylor'ın geçtiğimiz günlerde bir tweet'i vardı. Yani yeni alım geleceği işareti olarak yorumlanıyor onun o tweetleri. O tarz bir tweet attı. Ama bu hafta öyle bir şey. Ama şöyle bir olumlu haber var. PayPal tarafından olumlu bir haber var. Şimdi, e, eskiler hatırlayacaklardır. iki bin yirmi birdeydi yanlış hatırlamıyorsam. PayPal kripto para saklama hizmeti sunmaya başlamıştı. Yani satışlarını yapıyordu.
Hı hı.
Bitcoin ve, e, işte Ethereum gibi varlıkları, Litecoin gibi, Bitcoin Cash gibi varlıkları alabiliyordunuz. Fakat şimdi PayPal farklı bir adım attı ve dedi ki kendi ödeme altyapısını kullanan E, ticari yapılarda kripto paralarla ödemenin önünü açtı. Yani siz artık PayPal altyapısını kullanıyorsanız satışlarda e, kripto paralarla ödeme alabiliyorsunuz. yüzün üzerinde, yani yaklaşık yüz civarında altcoin'i Bitcoin ve yüz civarında altcoin'i destekliyor. İsterseniz kripto para olarak ödemeyi alabiliyorsunuz satıcıysanız. İsterseniz anlık olarak onu U S D'ye çeviriyor, dolara çeviriyor. O şekilde alabiliyorsunuz. Bu da yine PayPal tarafında bana göre çok önemli köşe taşı adımlardan bir tanesi. Çünkü PayPal ödeme sistemi olarak çok önemli bir ödeme sistemi.
Evet, yani bu diğer ödeme sistemlerine de örnek olacak bir gidişat aslında, öyle bir beklenti var zaten A B D'de artık. Herkes PayPal da kendi stabil coin'ini çıkartır diye bekliyorlar mesela. İşte Facebook zaten kendi, Meta kendi stabil coin'ini çıkartır, ödemelerde onu kullanır diyor. Ama bundan sonra kripto ödemesi kredi kartı ödemesi kadar normal bir şey olma yolunda ilerliyor diyebiliriz bu haberlerin sonunda aslında.
Evet. O zaman şöyle yapalım, biraz beğeni isteyelim, like isteyelim e, ve hala abone olmayan varsa abone olsun diyelim ve bir duyurumuz var, onu yapalım. Önemli bir haber çünkü e, Türkiye'de ciddi anlamda rağbet görüyor. E, Binance'ın yeni Hodler Airdrop'u, yeni diyorum ama artık tabii bir ton proje geldi. Yeni projenin adı da Tree House. on on üç Temmuz itibariyle snapshotlar alındı. Yarın itibariyle de listeleme yapılacak. Binance T R tarafında da biliyorsunuz bu Hodler airdroplar birebir anlamda destekleniyor. Oradan da katılabilirsiniz diyelim. Tabii Treehouse nedir diye soran olursa da kullanıcıların kripto varlıklarını analiz etmesine ve takip etmesine yardımcı olan bir veri analitik ve portföy yönetim platformu diyelim. Orada B N B tutuyorsanız Earn tarafında, Simple Earn tarafında cüzdanınıza bakmayı unutmayın yarın listelemeden evvel.
Evet. Evet, merkezsiz sabit gelir katmanı olduklarını söylüyorlar. Burada da Tree diye bir tokenları var senin de söylediğin gibi. Alfa'ya falan da geldi. Bu Holders Airdrop'a da geldi zaten. E tabii ki işte B N B tutanlar bundan faydalandı. Hızlı satmak isteyenler için listeleme tarihini kaçırmamalarını tekrar hatırlatmış olalım diyeyim. Ben ufaktan Bitcoin grafiği vereyim Oytun.
Evet, yavaş yavaş Bitcoin'e geçelim.
Evet, Bitcoin an itibariyle yüz on sekiz bin dolar seviyesinde. Hemen şunu göstereyim. Yayınlarda çizdiğimiz bir kanal vardı. Bitcoin seviye oluşturuyor diye. Şu anda hiçbir sıkıntı yok. Aşağıya doğru iğne atıldı üç dört gün önce. Gene o kanala geldi. Üst, kanalın üst kısmı yaklaşık yüz yirmiden geçiyor. Oraya da çok yakın değiliz. Bitcoin aslında burada akümüle oluyor. Yeni normalini oluşturuyor diyebileceğimiz bir yerdeyiz. Geçmişte de işte şuralarda falan, hatta buralarda daha volatildi ama belki şuralarda diyebiliriz. İşte gene bir yükselen kanal oldu. Sonra akümüle oldu. Sonra bir daha gitti. Şu anda da işte gene bir yükselen kanal oldu. Buradan çıktı. Ve tekrar bir akümülasyon sürecinde. Tabii ki burada sıkıntılı olan şey yirmi günlük ortalama yüz on yedi bin sekiz yüz neredeyse fiyatta artık alttan alttan ittirmeye başladı.
Sıkıntılı bir haberde, olumsuz bir durumda bunun altına kırıldığı anda bir anda böyle yüz on binlere kadar inebilecek bir risk durumu olduğu için vadeli işlem yapanlar, longlananlar için kesinlikle yani stop loss koymadan işlem yapmamasını ben insanların öneririm. Çünkü tabii ki ödülü büyük. Buradan yüz yirmiyi kırarsa yüz otuz iki kanalı açılacak yani burada. Ondan sonra birazcık Bitcoin'in sırtı yere gelmez modu açılacak ama dediğim gibi burada şu anda gözüm bir tık daha yirmi günlük ortalama bu kadar yakın olduğu için dikkatli olmakta fayda var. Trump'ın açıklamaları var. Onları konuşalım biraz Bitcoin fiyatı ile ilgili. Trump faiz indirimi gerektiğini söylüyor. Bu hafta işte şey olsun diyor. Gelin faizi indirin. Bütün dünya rahatlasın, Amerika düze çıksın diye. Ya tabii ki Trump'ın söylemlerinden ziyade piyasalar bunu fiyatlıyor mu? Bunu fiyatlamıyor. Ancak piyasalar şunu bekliyor. F E D toplantısından sonra artık bir sonrakinde veya işte Eylül'de neyse takvimin ortaya çıkmasını ve faiz indirmeye başlayacağız sözünü bekliyor. Yani umuyorum ki F E D bu saatten sonra artık zamanı da geldi. Biz bu yıl içerisinde biri Eylül'de işte biri Aralık'ta büyük ihtimalle iki tane faiz indirimi sıfır virgül yirmi beş göreceğiz. Aslında tabii ki faiz indiriminden ziyade bizim için daha şey olan, mantıklı olan, daha önemli olan şey değil. Yani ucuz faiz, ucuz kredi tabii ki önemli piyasaya girecekler için. Ama para basması, doların çoğalması, D X Y'nin düşmesi bu bunlarla alakalı oldukça önemli bir adım olacak. E, Trump'ın mesela açıklaması var geçen şey diyor. Amerika'daki diyor bütün fakirlerin cebine dolar vereceğim diyor, çek göndereceğim diyor. Tıpkı pandemideki gibi mesela. Yani işte pandemide hatırlayın bunlar faizler düşüyor, ceplere çekler giriyor, para basılıyor. Bu riskli varlıkları kaldırmıştı. Trump benzerini yapmaya çalışıyor. Tabii ki ortada pandemi gibi bir reel bir durum olmadığı için aynı şey olmayabilir ama en azından bunun suni bir küçük versiyonunu kendi desteğiyle yapmaya çalışarak burada Trump bu işleri halletmeye çalışacak. Oytun'un bağlantısı gitti geldi galiba. O yokken ben hemen Ethereum'a doğru geçeyim aslında. Ethereum daha burada kritik çünkü herkesin gözü kulağı orada. Normal şartlarda iki bin yüz dolardan kalkıp buraya giden bir şeyde düzeltme beklenir mi? Beklenir. Ancak Ethereum ben gidiyorum işte gidiyorum bir şey demeden şeklinde bir gidişat gösteriyor burada baktığımızda. Açıkçası Ethereum üç bin beş yüzün altına inmezse kısa vadede, ki ben ineceğini hiç zannetmiyorum. Biz yakın zamanda dört bin dört bin dört yüz bandına oturmuş şu, şuralarda bekleyen bir Ethereum görebiliriz. Benim hep söylediğim bir şey vardı. Ağustos'ta Ethereum Ağustos dört bin olacak diye.
Neredeyse geldi. Ağustos da neredeyse geldi. Artık zamanı geldi. Bence Ethereum artık Ağustos'ta yeni normalimiz dört binin üzeri olur. İner üç sekiz yüze, çıkar dört iki yüze. Ama şu dört bin çevresi bizim buralarda yeni normalimiz olur diye düşünüyorum. E bunu böyle olursa ne olur? Altcoin'lerde şu an kırmızı gözüküyor ama tabii bir önceki güne kırmızı gözüküyor. Yoksa hani şuradan rastgele bir tane doğru dürüst bir altcoin açarsak, ne bileyim Tron'u açtık mesela. Aslında grafik hiç öyle o kadar kırmızı bir grafik yok. Bir düzeltme sonrası yoluna devam eden bir piyasa var. Keza işte bir iki farklı paraya daha böyle hızlıca gösterecek olursam, ne bileyim Ava'ya bakalım mesela, Türkiye'de de çok seviliyor. Yani burada bakın geldik, dipten geldik. Hepsinde aynı şey var. Tron'da da aynı hareket vardı. Burada da aynı hareket var. Altcoin'ler için Ethereum dört bin üzerine tutunması demek hepsinin fiyattan bağımsız olarak konuşuyorum. Grafik şekli olarak konuşacağım. Bu seviyeyi, bu direnci kırması demek ki bakın bu tesadüfi bir direnç değil. Bir denedi, şunu iki say, üç say, dört say. Buranın kırılması demek pek çok altcoin'de bizim bize çok büyük gel gel yapıldıkları o Aralık, Ocak iki, Aralık iki bin yirmi dört, Ocak iki bin yirmi beş seviyesine doğru giden bir kanalı açacaktır. Bunu AVAX'ta gösterdim ben ama rastgele herhangi bir altcoin'de de benzer oluşumu görebilirsiniz. İşte Chiliz desem mesela onda da aynı seviye neredeyse işte çok yakın. O da şöyle benzer bir şey yapmış. Bakın bunlar tesadüfi seviyeler değil. Ocak seviyeleri de burada. Bu bandın açılması için Ethereum'un dört bini kırması gerekiyor. Ethereum dört bini kırdığı anda biz altcoin'lerde bir kademe daha yukarı gidiş ve bu seviyelerden oldukça uzaklaşmış yeni normalimiz olur diye düşünüyorum. O yüzden kriptoda bence işler iyi gidiyor. Çok dertlenecek, üzülecek bir şey yok. Yani zaten kim üzülüyordur bilmiyorum ama gene sonunda sabrımızın ödülünü almaya aylar kalmış gibi düşünüyorum. Senin yayın nasıl Oytun? Geliyorsun gidiyorsun ama.
Yok yok, kameramda bir problem var da sesim geliyordur diye düşünüyorum şu anda.
Geliyor.
Tamam. Kamerada bir şey var, anlamadım yani şu şeyimde olduğum için e, çözmeye çalışacağım.
Evet, siyah ekran var kameranda.
Çözemezsem de direkt e, sesle anlatacağım. Anlatım. Hatta senden
Gitti bana öyle böyle diyordu. Neyse. Hadi Oytun kendine gelene kadar dominans.
yok yok sen şeyi ver, e, grafiği ver ekran.
Grafik mi?
Ben grafik üzerinden şey yapayım. Zaten gör.
Bitcoin mi istiyorsun?
Aynen Bitcoin ver.
Aa, Bitcoin. Buyurun.
Üzerinden birazdan Ethereum'a geçerim. Görüntünün zaten çok bir anlamı yok grafik üzerinden konuşacağımız için. Şöyle yani şimdi Bitcoin tarafında e, yirmi günlük hareketli ortalama hikayesine ben katılıyorum. Yani e, önemli bir hikaye fakat şunu da söylemek lazım. Yani yaklaşık e, Bir ayı aşkın süredir, bir buçuk aydır biz Bitcoin grafiğinde yirmi günlük hareketli ortalamanın aşağısında çok da bir fiyatlama görmedik.
Hı hı.
Bu da tabii Bitcoin tarafındaki o güçlü görünümü bize çok net bir şekilde gösteriyor. Ha, yirmi günlük hareketli ortalamanın aşağısında Bitcoin fiyatlamasında düşsek ne olur? Dünyanın sonu mu olur? Hiçbir problem olmaz. Yani yirmi günlük hareketli ortalamanın aşağısına düşerse evet, tabii ki düşüşlerin bir miktar daha sertleşmesi beklenir ki muhtemelen öyle olabilir. Ama ne trend bozulur ne de böyle korkulacak bir durum ortaya çıkar. Benim şahsi beklentim Bitcoin tarafında yirmi günlük hareketli ortalama aşağısında çok da böyle uzun süre sürecek bir fiyatlamanın oluşması değil. E, aksine fiyatlamanın tekrar yüz yirmi bin doların üzerine çıkarak yeni all time high'lara doğru gitmesi ki bana göre bu yatay gidiş olumlu. Yani şöyle olumlu, Bitcoin alt kademelerini dolduruyor teknik anlamda. Ee, yani çünkü durmadan yükselen bir varlık daha sonrasında çok daha sert geri çekilmeleri beraberinde getirebilir. Bu tarz riskler yaşanabilir. Fakat şu anda böyle bir Bitcoin tarafında tehlike yok. Yani Bitcoin çok sert bir yükseliş yapıyor. Onun arkasından ara kademeleri dolduruyor. Tabii bu hafta, daha doğrusu geçtiğimiz günlerde e, önemli gelişmeler yaşandı. Ne gibi önemli gelişmeler yaşandı? İşte Trump'ın ortaya attığı bu işte tarife kriziyle alakalı özellikle Avrupa Birliği kanadıyla e, anlaşmaya gidildi. Abi, bu bana göre Trump'ın istediği gibi olan bir anlaşma oldu. E, neticede yüzde otuzluk bir base vergi vardı Avrupa Birliği için. Bu yüzde on beşe düşüldü. Fakat neticede Avrupa Birliği de İngiltere gibi yüzde on oranında bir indirim alamadı. Daha doğrusu yüzde on oranında bir oran alamadı. Daha yüksek oranda bir şey aldı. E, ve Amerika istediğini aldı buradan. Yani Amerika kendi ihraç ettiği ürünlerde tekrar özel tarife oranıyla ürünlerini ihraç etmeye devam edecek. Avrupa Birliği yüzde on beş oranında ama en nihayetinde belirsizlik ortadan kalkmış oldu Avrupa Birliği ile alakalı. Bu da tabii ister istemez bütün piyasalara olumlu yansıdı. Altın fiyatlamaları geri geldi. Altınla beraber Bitcoin tarafında hareketlenmeler gördük. Ama benim şahsi beklentim Bitcoin tarafında artık önümüzdeki süreçte hızlı bir şekilde yüz yirmi bin dolar üzeri çıkan fiyatlamalar. Ethereum tarafında ben e, önemli hikayeler olduğunu düşünüyorum. Zaten söylemiştik geçen hafta. Yani dört bin doları zorlayan bir fiyatlama olması muhtemel diye. Artık bundan sonraki süreçte ben hızlı bir şekilde fiyatlamaların dört bin doları da kırmasını bekliyorum. Çünkü Ethereum'da artık ok yaydan çıktı. Fiyatlamalar güzel seviyeye doğru, doğru gidiyor. Bundan sonraki süreçte benim şahsi beklentim Ethereum Bitcoin paritesinde ki yükselişin Ethereum lehine çok daha sertleşmesi ve hızlı bir şekilde fiyatların dört bin doları aşarak artık bizim yavaş yavaş yeni all time high'ı, yani daha doğrusu yeni all time high derken eski all time high'ı, zaten bir tane all time high var Ethereum'da, farklı all time high'lar yok. dört bin sekiz yüz dolar var mi? dört bin sekiz yüz doların kırılıp beş bin dolara koşan bir Ethereum fiyatlaması hem göreceğimizi düşünüyorum hem de bunu umuyorum. Çünkü altcoin'ler için en önemli indikatör Ethereum indikatörü ve Ethereum artık o gecikmiş hareketini yapmaya başladı. O tarafta ok yaydan çıktı diye düşünüyorum. yüzde on birlerde bir Ethereum dominansı var. Ben defalarca fikrimi söyledim.
yüzde on beşleri aşmasını, hatta yüzde on sekiz seviyelerini zorlamasını bu boğa rallisinde Ethereum dominansının bekliyorum diyeyim. Tabii e, çok önemli bir fiyat hareketi olmazsa biz Perşembe günü yine burada canlı yayında olacağız. Detaylı bir şekilde altcoin'lere de orada bakacağız. O yüzden e, tabii Perşembe gününe kadar önemli bir fiyat hareketi olursa Twitter'dan Space yayını da açabiliriz. O yüzden hem Altuğ'yu hem beni hem de Kripto Tekniği e, Twitter'dan da takip etmeyi ihmal etmeyin. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.